Merhaba. Lina'cığım ne yapıyorsun?
Yemek, yemek yapıyorum.
Anneciğim ne yapıyorsun bugün? Yemek mi? Hayır, onu koymaz. Anneciğim kek yapıyorsun ya anneciğim bugün.
Çerçevesi.
Neli kek yapacaksın?
Hmm, çilekli.
Limonlu, limon bir de çikolata koyacağız değil mi süslemek için?
Buna.
Hangisini?
Buna.
Yumurta da koyacağız. Evet, neler lazım keke? Say bakayım. Neler?
Bu.
Bu değil, isimlerini söylemen lazım.
Bu ya.
Ya evet.
Bu yok.
Yoğurt. O da şeker.
Şeker. Yumurta. Yumurta.
Limon.
Yaman.
Bu.
O bakıyor.
Bu.
O.
Un. Bunlar ne?
Yemek yap. Ona kek yapmak.
Bu güzel koku vermek için değil mi? Güzel böyle hoş koksun diye değil mi? Kekimiz. Bu da kekimiz kabarsın da büyük olsun diye değil mi? Bu lezzet için, bu da kabarsın diye, kocaman olsun diye. Lezzetimiz çok büyük olsun diye değil mi anneciğim?
Evet.
Tamam, o zaman başlıyoruz. Şimdi öncelikle onu değil, bir su bardağı şekeri döküyoruz tasımıza değil mi?
Bunu bunu.
Kabımıza dökelim. Aferin kızıma, döktük. Şimdi üç tane yumurtamızı da kırıyoruz içine.
Buna.
Evet, kır bakalım. Oy, <laughs> çok güzel kırdın.
Bunu bunu bunu.
Evet, ikinci, ikinci yumurtamızı da kırıp çırpacağız anneciğim. Önce yumurtayla şekeri güzelce karıştıracağız. Şeker erisin, tamam mı?
Bunu mu?
Evet. E, hayır, yumurtalarını kırmaya devam et. Üç yumurtayı da kır. Ben de sana yardım edeyim mi? Yoksa kendin kırar mısın?
Ben de biliyorum.
Tamam anneciğim. Evet. Onu da buraya koy. Sonra buraları zaten temizleyeceğiz. Heh. Sil ellerini. Aferin kızıma. Üçüncü yumurtamızı da kıralım ve güzelce karıştıralım.
Uy, bir şey olmaz.
Aferin. Bir şey olmaz tabii. Koy buraya anneciğim. Döküldü mü?
Evet.
Bakayım içine şey düşmedi değil mi? Tam biraz dökülmüş. Bunu silelim arkadaşlar.
Hı hı.
Tamam.
Hadi bu şarkı.
<laughs> Arkadaşlar evet.
İstiyorum.
Çırpıcımızı aldık. Karıştırıyoruz. Şekerle yumurtanın iyice erimesi lazım değil mi kuşum? Erit erit. Silkeleme anneciğim. Dökülmesin şekerler. Evet, karıştır karıştır. Güzelce karıştır. Güzelce erisin.
Yok.
Hı hı, eriyor anneciğim.
Ama
<laughs> O oyun oynama anneciğim. Çabuk çabuk yapalım. Fırını açtım, ısınıyor. Ben de o sırada şu keklerimizi yağlayayım değil mi? Yağımızla, tereyağımızla keklerimizi, kalıplarımızı yağlayalım. Çünkü böyle kap, cupcake herhalde bunlar. Böyle küçük küçük minik kekler yapacağız değil mi?
Evet.
Lina, sen kekleri kime yapıyorsun?
Bunu bana, bunu sana, bunu Enes'e, bunu Emre'ne, bunu babama, bunu Yıkı, Buna ayak, buna Emir, buna Emir, buna da Yürüyüş.
Yağız, Emir, Ayaz. Evet. Başka?
Emir, anne baba, baba yine, bu siz anne baba yine var.
Tamam anneciğim, onlara yapıyorsun.
Gelsem bir de gelsem.
Teyzene yapıyorsun. Başka?
Başka bir şey yok.
Tamam anneciğim. O zaman güzelce karıştırdın mı?
Gelemedim.
Evet.
Arkadaşlar karıştırıyorum.
Karıştır. Güzel çırptık. Şimdi anneciğim yoğurtumuzu koyabilirsen karıştır. Ben koyayım, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Koyayım. Yavaş yavaş şeker de erisin onunla, olur mu? Evet, yoğurtumuzu koyduk. Yağımızı da koyabilirsin istersen. Evet. Güzelce şimdi onları bir güzel karıştıralım. Erisin, şekerimiz erimedi tam.
Anne bak.
Evet, çok güzel oldu. Hadi karıştır anneciğim, karıştır.
Yiyorum.
Hı hı, güzelce karıştır yumurta.
Bak yiyor. Bayakı bayakı yiyor.
Yellow oldu. Evet, çok güzel karıştır anneciğim. Harika karıştırıyorsun. Hı. Şekerlerimiz güzelce erisin. Sonra kabartma tozumuz ve vanilyamızı koyacağız burada.
Evet.
Sonra biraz daha karıştıracağız, değil mi?
Hı hı.
Sonra biraz da limon rendeleriz, olur mu? Hatta şimdi ben limonu rendeleyeyim, tamam mı?
Evet.
Evet, limonumuzu rendeledik. Vanilyamızı da dökelim.
Peki. Ama
<laughs> Olmuş mu annem? O zaman unumuzu dökelim yavaş yavaş. Hı? Unumuzu vereyim. Dökelim yavaş yavaş.
anne bunu koyuyorum değil mi biz?
Tamam, koy anneciğim, artık pislendi oralar. Koyalım. Sen mi koymak istersin anne?
Evet, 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 evet.
Al bakalım. Unumuzla kabartma tozumuzu da koyacağız sonra en üstüne. Sonra bir daha çırpacağız.
Değil mi anne?
Güçlü.
Arkadaşlar bana baban karıştırıyorum.
<laughs> Annem her video duraksatıp e, çekmeye başladığında arkadaşlar merhaba diyorsun. Evet, gördüğünüz gibi yapıyoruz. Biraz tabağımız pislendi. Lina'yla bu kadar oluyor. Pek e, şey yapmak mümkün değil. Çocuk işte. Değil mi anneciğim? Harika yapıyorsun.
Evet.
Ağırlaştı mı? Hadi şimdi istersen kalıplarımıza dökelim bunları.
Yok.
Tamam mı? Sonra da fırına verelim pişsin.
Abi bir şey olmaz değil mi?
Hı hı. Evet arkadaşlar, keklerimizi döktük bu şekilde. Lina bazılarına tabii çikolatayı fazla koydu. Ben de üstüne biraz gene hamurundan döktüm. Şöyle az az serpiştir anneciğim. Tamam. Çikolatalı keklerimiz hazır oluyor yavaş yavaş.
Hı hı. Değil mi anne?
Şimdi fırına vereceğiz. Hı hı.
Ben de anneme dedim.
Sen mi vereceksin fırına?
Hı hı.
Ama biraz sıcak bebeğim fırın.
Bir şey olmaz. Ben kabak ben koyayım.
Tamam anne. Tamam, şuna biraz hamur az olmuş. Neyse, yettiği kadar artık. Tamam. Tamam annem, ona çok koydun. Tamam, şimdi fırına verelim bunları.
Göremiyorum ya.
Nasıl görünmüyorsun? Bakın keklerimiz olmuş arkadaşlar. Mis gibi kabarmış. Hatta kabarmaktan çatlamış bile. Değil mi anneciğim? Şimdi keklerimizi alalım. Buraya koyalım Lina.
Evet.
Oh, çok güzel kızarmış. Buraya bir dizelim değil mi anneciğim?
Hı hı.
Tamam.